Resmin Öyküsü programından merhabalar. Bugün günümüzde sosyalleşme alanlarında en çok tercih edilen mekanlar aslında kahve içilen mekanlar olarak akla gelir. Osmanlı'da da pek de değişen bir şey yoktu. Sosyalleşmenin en önemli alanlarından birisi kahvehanelerdi. Peki kahve ne zaman üretildi? Hangi ülkelerden İstanbul'a geldi? Kaçıncı yüzyılda kimler ilk defa kahve içti? Osmanlı'da kahvehane kültürü nasıldı? Chester Beatty Kütüphanesi'nde bulunan 16. yüzyılda tarihlenen resim üzerinden bunu inceleyeceğiz. Günümüzde Dublin Chester Beatty Kütüphanesi'nde bulunan ve 16. yüzyılda tarihlenen bu resme baktığımızda Osmanlı'da kahvehane kültürünü görmekteyiz. Peki kahve neydi, ne zaman bulundu ve nasıl üretildi? Aslında kahvenin Latince isminin Coffea Arabia yani Arabia denilen Arap ülkelerine has bir kahve olduğunu, bitki olduğunu görmekteyiz. İlk olarak ortaya çıktığı bölgenin Habeşistan ve 16. yüzyılda tarihlenen İstanbul'a gelme sürecini bilmekteyiz. Osmanlı tarihçileri genellikle 1550'li yıllarda Osmanlı Devleti'ne ilk kahvenin geldiğini söyler. Bu yüzyıllarda Kanuni Sultan Süleyman devrine tarihlenir. Bu resimde bu döneme tarihlenen bir eserdir aslında. Osmanlı'nın kahve kültürünün zaman içerisinde nasıl şekillendiğini ve kahvenin yasaklanmasıyla birlikte daha sonra devlet erkanının en çok içtiği içeceklerden biri olduğunu konuşacağız. Gelin resme daha dikkatli bakalım. 16. yüzyıla tarihlenen bu resimde bir kahvehane görmekteyiz. Osmanlı Devleti'nin tarihçileri arasında Peçuli İbrahim Efendi 1550'li yıllarda kahvehanelerin açıldığını, 30-40 kişilik gruplar halinde kahvehanede oturan insanların sohbetler ederek, birbirlerine şiirler okuyarak, tavlalar, satrançlar oynayarak sohbet ettiklerini anlatır. Bu resimde bize bu anlatımın doğruluğunu gösterir. Hemen resmin üst tarafına baktığımız zaman kumda pişen kahveleri görmekteyiz. Evet, kum detaylarının 4 şebeke halinde kullanıldığını, Osmanlı porselenlerine doldurulan kahvelerin insanlara ikram edildiğini görüyoruz. Burada önemli bir detay vardır. Kahve bardakları kulpsuzdur. İnsanlar kendi parmaklarını kullanarak kahvelerini içerler.
Hemen resmin üst köşesine baktığımız zaman Bursa kemeri içerisine yerleştirilmiş ahalinin çiçekli pencerelerin ön tarafına oturduğunu, sanki şu kapıya doğru görevlinin içerinin dolu olduğunu söyler bir edada olduğunu görmekteyiz. Şu detay çok önemlidir. Osmanlı resim sanatında insanların sarıklarına güller, çiçekler sıkıştırarak bir ortamda bulunduğu nadir örneklerden biridir. Ne kadar keyifli, ne kadar hoş bir sohbetin içerisinde olduğunu burada insanların anlayabiliriz. Yazılar yazanlar, kitaplar okuyanlar, tütünler içenler, tavla oynayanlar, gördüğünüz gibi burada tavla oynayanlar, mangala oynayanlar görülmektedir. Hatta enstrüman çalanlar bile vardır resmin içerisinde. Burada bir yaşlı görmekteyiz. Gencinden yaşlısına herkesin sohbet halinde olduğu bir resimdir aslında. Buradaki devinimi, hareketi, sohbeti hissedebiliriz. 1550'li yıllarda İstanbul'a gelen kahvenin daha sonraki süreçlerde yasaklandığını göreceğiz. Biraz geliş süreciyle bu yasaklanma sürecini konuşmak gerekirse neler olmuştur? Mesela Kanuni Sultan Süleyman'ın doktoru biraz içilen bu kahvelerin insan sağlığına iyi geldiğini, herhangi bir tehlikesinin olmadığını ama ölçülü içilmesi gerektiğinden bahsetti kaynaklarda geçmektedir. Kanuni Sultan Süleyman'ın Şeyhülislamlarından Ebu Suud Efendi'nin bu kadar kalabalık bir alanda toplanan insanların ibadetini yerine getiremeyeceğini, dedikodunun, gıybetin olduğu bir ortamda çok da yani kurallara uyulamayacağını söyleyerek kahve içmenin ve kahvehanelerde toplanmanın zararlı bir etkinlik olduğunu söylemektedir. 1592 yılında ise Bostanzade Mehmet Efendi Şeyhülislam kahve içmenin herhangi bir tehlikesinin olmadığını, Müslümanlara zarar getirmeyeceğini söylemektedir. Yani Şeyhülislamlar da kendi içerisinde ayrılmışlardır. Evliya Çelebi'nin söylemlerine göre 17. yüzyılda Osmanlı topraklarında 500'e yakın kahvehanenin olduğunu ve bunların Tahtakale etrafında biriktiğini söylemektedir. Kanuni Sultan Süleyman devrinin sonlarına doğru ise İstanbul'da 50 tane kahvehanenin olduğu söylenmektedir. 4. Murat dönemine geldiğimiz zaman artık kahvehanelerin kapatıldığını da bilmekteyiz. 4. Murat'tan sonraki süreçlerde ise devlet erkanının içtiği bir numaralı içecek haline gelen kahvehanenin Yıllık tüketiminin 5000 ton olduğu da bilinmektedir. Kahvenin bu serüveninin Mekke, Medine'de erken tarihlerde başladığını, daha sonra İstanbul'a geldiğini, İstanbul kanalından ise Avrupa'ya doğru bir yolculuk yaptığını söyleyebiliriz. Yani günümüzde Avrupa'nın bilinmiş markalarının, kahve markalarının aslında bu Arap Yarımadası'ndan İstanbul üzerinden aktarıldığı da bilinmektedir. Peki Mekke, Medine, Süveyş bölgesinden gelen bu kahvenin yolculuğu nasıldı? Gemilerle geliyordu Osmanlı topraklarına. Bu gemiler içerisinde saklanan kahvelerin üstleri kalın tabakalarla örtülüp rutubetten etkilenmemesi sağlanıyordu. Osmanlı limanına inen bu kahvelerin şehrin içerisine dağıldığını, dükkanlara ve kahvehanelere gönderildiğini, buradan da hanelere yayıldığını bilmekteyiz. İstanbul halkının kahve bulamadığı dönemlerde nohutu, keçi boynuzunu, bazı bitkileri karıştırarak kahve elde etmeye çalıştıkları bile bilinmektedir. Yani bu kadar kahveyi sevdikleri, kahveye bağımlı hale geldiklerini bilmekteyiz. Daha sonra 18. 19. 20. yüzyılda artık kahvenin saray erkanı tarafından içilen bir numaralı içecek, hatta artık saray koleksiyonlarında fincan takımlarının en şatafatlı dönemlerinin yaşandığını, yıldız porselenlerinin bunlara göre tasarlandığını, Avrupa'dan yeni yeni porselenlerin geldiğini görmekteyiz. Kahvenin öyküsü 1550'li yıllarda İstanbul'da başlıyor, 4. Murat döneminde bir kesintiye uğruyor ve daha sonra bir numaralı içecek olarak Osmanlı Sarayı'nda yer ediniyor. Osmanlı'da kahvehane modellerinin daha sonra kıraathanelere dönüştüğünü görmekteyiz. 1857 yılında Divan Yolu'nda Serafim Kıraathanesi'nin açıldığını, buradaki insanların kahve içerken ayrıca ders çalıştıklarını ve kitap okuduklarını bilmekteyiz. Bu anlamda günümüzdeki kıraathane modellerine de 1857 yılında kurulan Serafim Kafe'nin de öncülük ettiğini görmekteyiz. Bugün sizlerle 16. yüzyılda resmedilmiş Dublin Chester Beatty Kütüphanesi'nde bulunan Osmanlı kahvehane tasvirini konuştuk. 40 kişilik bir kompozisyon içerisinde insanların sohbet edip oyunlar oynadığı, müzikler yaptığı bir alanda kulpsuz bardaklarda kumda pişen kahvehanelerdeki kahveyi yudumladıklarını görmekteyiz. Kompozisyon içerisindeki insanların nedenle gürültüler yaptığını, sesler çıkardığını, sohbet ettiklerini, bir devinim içerisinde olduklarını anlatmaya çalıştık. 16. yüzyıldan günümüze gelene kadar Osmanlı kahvehane modellerinin nasıl değiştiğini, nasıl evrildiğini konuşmaya çalıştık. Bir başka resmin öyküsünde görüşmek dileğiyle.